Burası Bursa'da, Bursa ve Gemlik yolu üzerinde Bursa'dan Gemlik'e doğru gelirken o istikamette Kurtul mevkiinde Kurtul Barajı. Buranın belediyesi mi diyelim yoksa kim yaptı tam da bilmiyorum. Burayı halka açık hale getirdiler. Çok güzel çam ağaçları var burada. Geçen sene Ramazan'ın başında gelmiştim yine buraya. Yo, yalan söyledim. Ondan önceki Ramazan. Yani 2 sene önceki Ramazan'da buraya gelmiştim. Daha yeni yapılmıştı o zamanlar. Ve bilen de yoktu. O sene çok fazla gelen giden de olmadı. Lakin ondan sonraki yıl bayağı bir gelen giden oldu. Aynı şekilde karşı tarafı da yaptılar. Karşı tarafı da taşlarla güzelce bezediler. Oraya da aynı şekilde masalar falan koydular. Yine orada da çok güzel ağaçlar var. Ya arayıp da bulunmayacak bir mekan. O kadar nezih, o kadar güzel bir yer ki yani farforje demirden korkuluğuna kadar yaptılar. Ya ben dükkanın üstüne yaptırdım. Şunlardan 1,5 milyarla 2 milyar arasında sadece şunun tanesi. Beton atmamış yani. Altına bile beton atıyorlar bunların. Bakın. 2 yıldır ülkede pandemi var. Sokağa çıkma yasağı var. Hafta sonları çıkamıyorlar. Herhalde hafta sonu çıkma yasakları falan olmasaydı bunlar paramparça olurdu. Adamı al evin önüne koy desen alıp bir tane yaptıramaz. O ne der pahalı ya. Bak şimdi. Hadi şurayı anlarım kırılır. Şuraları anlarım kırılır. Bir şey olur. Adam kayayla vurmuş, kayayla. Taşla vura vura bunu nasıl kırdın? Yani hadi burayı anlarım. Burada odun kırmaya çalışır. Öküz dersin. Odun kırmaya çalışır. Burayı kırar anlarım. Ama burada ne istersin? Buraya ne yaptın? Buraları nasıl bu hale getirdin? Ya parayla yapılmayacak şeyler. Parayla yapılamaz. Şu masalar İzmir tarafında bir yapan yer var. Onlar yapıyorlar bunları. Bursa'da hiç denk gelmedim yapana. Yine bunlar da taştan yapılıyorlar.
Gemlik Belediyesi. Ya şuna bak ya. Ya bir insanın öyle bir eziyet çekmesi lazım ki şunu çıkarmak için. Beton mu ya? Bunu kırmak için yani belini kırman lazım. Elini ayağını koparttırman lazım şunu kırmak için. Aynı şekilde karşılıklıydı. Biz geliyorduk ve aileler geliyordu. Burada oturuyordu. O kadar güzel bir yer. Öyle bir oksijeni var ki şu anda buranın. O kadar huzur verici ki. Bak şimdi. Alttan kemirmiş adam. Alttan kemire kemire. Yani alttan nasıl kırdın? Alttan kıra kıra onu oraya kadar nasıl indirdin? Yani buna nasıl bir işkence uyguladın? Nasıl bir işkence haline soktun bunu? Yani tartışılır. Nasıl bir işkence? Hadi çöplerinizi bıraktınız anlarım. Çöpü bırakmayı anlarım. Şuraya bak ya, ters düz etmiş adam. Yani başka bir taneyi kırmış, onu bunun üstüne kapatmış. Bunu nasıl yapmış? Bilmiyorum ya. Ya ifade edemiyorum. Bak almış götürmüş. Buradakini sökmüşler. Bak buradakini söküp alıp gitmişler. Oradakini söküp alıp gitmişler. Oradakini söküp almışlar bak. Yakın arabaya atılacak olanları 1,5 milyar. Yani en ucuzu 1,5 milyar bunların. Yani öyle parayla zor bunu hani alınacak şeyler. Alamazlar. Bak 1, 2, 3, 4, 5. Yol kıyısına yakın olanların hepsini almış adamlar. Yol kıyıya yakın olanları çalmışlar adamlar. Çalmış. İndirmiş adamlar ya. Şunlara bak. Nasıl kırdın arkadaş bunu? Yazık günah değil mi? Nasıl kırdın? Ben şahsen Adapazarlıyım. Sakarya'da da var böyle şeyler. Poyrazlar Gölü'müz var. Orada da Poyrazlar Gölü var. Orada da böyle yapılar var. İnsanlar gözü gibi bakıyor. Özelleştirmişler. Burayı da yapıp özele verecekti. Bak buraya girerken adamdan alacaktı yani. 8 lira, 10 lira, 20 lira neyse. Bu halka bedavaya hizmet bence haksız. Şunları kırmışlar ya. Ya utanmasalar vallahi hani çoluk çocuk birisi düşecek diye utanmasalar vallahi gece gelip sökerler bunu, kendinden avlu yaparlar. Ki belki de ileri gitmedim daha ileride sökerler. Çocuk parkına kadar var. Çocuk parkına kadar var. Vallahi tuvalete gitmeye çekiniyorum. Yukarıda tuvalet var. Tuvaletler var. O kadar güzel yapmışlar ki bir bina ya, bir bina ama git kapısı bacası kalmamıştır. Yani kesin kalmamıştır. Yoktur. Pislik içinde. Yıktılar, döktüler bakalım.
Ne olacak? Belediye çalışmıyor. Devlet çalışmıyor. Tamam. Kusur bir yerlere de vardır da bu halk olarak sen ne yaptın deseler ben gittim mangal yaktım, ondan sonra tekme vurdum, baltayla vurdum, kırdım. Yani niye kırar insan anlamış değilim şunu. Neden kırar? Duvarı niye oyar? Duvardaki taşı niye çıkarttırır? Yani ben açıkçası oğlumu hani çocuk yaptı diyelim. Hadi yetişkin insan cahil değildir. Cahil çocuğum yaptığını göreyim. Vallahi var ya bilmiyorum ama canını okurum. Hadi bu hale getirdi. Gider yenisini alır getiririm. Buraya getirir koyarım. Ama bunu çocuk yapamaz ya. Adam alttan yemiş, üstten yemiş, her yerden yemiş ya. Yani halka bedava hizmet, rahat etmesini istemek bence çok yanlış. Etmesin. Yani çok güzel bir yer. Harika bir alan. Harika bir sistem. O kadar güzel bir şey ki biz buranın 2 sene geldik biz buraya. Defalarca geldik. Arkadaşlarımızla geldik. Ailecek geldik. İftarlarda geldik. Köfte yaptık burada. Etimizi pişirdik. Yemeğimizi, çayımızı içtik. Gece yarılarına kadar oturduk. Harika ışıklandırmaları vardı. Şu an yanıyor mu onları da bilmiyoruz. Harika bir yer. Muazzam güzel bir yer. Ama berduşların, ayyaşların uğrak yeri haline gelmiş. Artık bu görüntüden sonra insanlar ailesiyle buraya gelmeye korkar. Oysa ki daha çok güzelleştirseydik, daha güzel bir hale getirseydik en azından insanlar ürkmeden gelebilirdi. Sonuçta bu hastalık böyle gitmeyecek. Eninde sonunda bitecek. Eninde sonunda insanlar buraya gelecek. Yazık, günahtır. Daha da güzel şeyler yapılabilirdi. Bunları böyle gördükçe içim acıyor açıkçası. Veli nimet çünkü. O kadar değerli şeyler ki yıllar sonra anlayacak insanlar bunların değerlerini. İnşallah anlarlar.